Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ege. Bugün sizlerle birlikte yeni videoya karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yanımda Poyraz Efe var.
Merhaba arkadaşlar. E, gözlüğümün kusuruna bakmayın. Kardeşim kırdı. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e...
Çok boş yapmıyor bak. <laughs> Bugün lastiğimizi yapacağız arkadaşlar, bisikletimizin.
Aynen çok boş yapmayın. Arkadaşlar bugün nasıl oldu? <laughs> Acaba nasıl patladı?
Evet.
Hiç vallahi hiç haberimiz yoktu patladığından.
Oğlum diken girdi işte.
Bir baktık.
İşte arkadaşlar şimdi bir tane arkadaşımız şey demişti yorumlarda.
Aynen diken girmiş.
Aa, e, şey yapalım diye. Yerine zaman buraya direkt yapıştırırız. Eee bisiklet videosu çek demişti. Ben de şimdi çekeceğim arkadaşım. Şimdi hadi öbür kameraya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi Poyraz kameraman oldu. Şimdi şuraya. Evet, lastiğimizi şöyle çıkarttık. Pompamızı taktık. Şimdi patlak yerimiz şurası. Ben daha önce yaptım yamayı. Sonra videosunu çekelim dedim. Çıkarttım. Daha kurumadan. Şimdi. Dur, açmamışım. Kapattım.
Salak.
<laughs> Şişiriyoruz.
Arkadaşlar Standoff iki diye bir oyun var.
Şişir.
Bunu da söylemek isterim.
Şişir.
Kanka bir susar mısın?
Şişir.
Arkadaşlar oyunda bir tane çocuk bir tane yorum, bir tane adam bir tane yorum yapmış.
Şişir.
Demiş ki sevgili mümin kardeşlerim. Bu oyunda çok fazla şiddet içermektedir. Bizim gibi Müslüman arkadaşlarım, bizim gibi Müslüman insanların bu tarz oyunlar oynamaması lazımdır demiş.
Hala patlak arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın ne kadar fazla hava çıkıyor.
Öküz gibi patlak. <laughs> Şimdi şuradan yamamızı çıkartacağız.
Aynen. Tam başta demiş ki e, hayatımda hayatımda e-okul demek biz kadar güzel oyun görmedim.
Lan buraya tut, buraya.
Biz de kendi kendimize dedik ki senin olan olmayan beyninin içine edelim.
Bir de ismini şey koymuş böyle, fake oldu çok belli. Neydi? Nihat Hatipoğlu, doktor Doktor Nihat Hatipoğlu koymuş. Doktor ne ya?
Aynen. D R. <laughs>
<laughs> Şimdi şunu ben niye çıkartamadım?
Kankacığım şimdi onu ben yapayım yeri. Sen bana şöyle tut.
Nihat Hatipoğlu oyunlarda niye baksın değil mi?
Aynen. Arkadaşlar bakın bu aslında bu kadar kolay bir şey.
Bakabilir aslında.
Bakın arkadaşlar aslında bu kadar kolay bir şey.
Aynen öyle, çıkarttık bakın. Şimdi kameraya yapıştır. <laughs>
Arkadaşlar Ege arkadaşınız ama Ege Öz.
Şurada. Şimdi yapıştırıcı bak şurada.
Yapıştırıcı.
Çin malı arkadaşlar, bakın çünkü yazıyor.
Kankacığım yere düşürdün.
Bana ne ya? Ters düşmüş. <laughs>
Arkadaşlar bir sefer video bok olacak iyi. Baksana. Şu.
Bakın ciddiyet sıfır çünkü e, sıkıcı oluyor bir türlü. Şimdi arkadaşlar şurası patlak bakın.
Arkadaşlar şunu gösterelim. Ver bakalım şunu.
Yapıştırıcı. Çin malı değil bakın. İngilizce bir şeyler yazıyor. Çin malı olmadığı çok belli.
Made in China yazmıyor üstün.
<laughs> Aynen. Yazıyor mu? Yazıyormuş kanka. Seni geri ben ya.
Arkadaşlar Made in China yazdığını uzaktan gördüm şahin gözlerle.
Kanka ya hey.
Arkadaşlar gözler bozuk ama şahin.
<laughs>
<laughs>
Kanka kuruyacak önce. Evet arkadaşlar şimdi bunu kurutacağız.
Biz burayı hemen durduruyoruz. Sonra devam edeceğiz. Arkadaşlar bizi bir gülme krizleri tuttu.
Evet durdurduk. Keşke videoyu kapatmasak dedik tabii. <laughs>
Çok güzel şey anılarımız oldu biraz önce. Kanka yanlış taktım.
Yok lan doğru. Şimdi bunu böyle tutacağız.
Lokum gibi oldu.
Kanka kurutamamışız. Sen kurutamadın, beceriksiz.
Arkadaşlar ben buna küfredip geliyorum.
Uzun bir arada sonra evet arkadaşlar geldik.
Aynı yere geldik.
Bipleme yapmaktan üşendiğimiz için tabii.
Niye durdurdun? Ne bakıyorsun oğlum?
Ne bakıyorsun oğlum?
Oğlum kurtarmamışız <laughs> ya biz bunu.
Arkadaşlar ara ara dur durduruyoruz çünkü e, uzun uzatmak istemiyoruz.
Küfür ediyor.
Küfür etmiyoruz tabii ki de arkadaşlar.
Küfür ediyor.
<laughs>
Az önce ananı babanı teyze karnını kocanı diyordun.
İlk ismi demişsindir.
Az önceydi ama şimdi değil.
dört yıl önce.
Dört yıl önce mi? Oha yalanı şimdi senin var ya. <laughs> Dört saniye.
Ar
Arkadaşlar gerçek bir usta bak, bak gö göster beni, konuşamadım da. Bakın gerçek bir usta şöyle yapar. Oh!
Arkadaşlar bakın gözlüğümü kırdı. Bakın gözlüğümü kırdı. <laughs>
Yalancı. Kanka bu yama bozuk ya. Bükülmüyor bu yama.
Arkadaşlar bakın. Bizde bir sorun yok. Yama bozuk.
<laughs>
Yok yamada da bir sorun yok. Lastiğin bozuk senin arkadaşım.
Yok. Dünya bozuk kanka, ne diyorsun sen?
Ya senin
<laughs> Şöyle arkadaşlar üstünde tabaka oluşturabilirsiniz. Ama yapmayın.
İlk işte bu biraz daha sağlam tutabilir. Bir ihtimal.
<laughs> Bir ihtimal.
<laughs> İlk defa deniyoruz.
<laughs> Yok daha önce yapmıştım, bir şey olmadı.
Ne oldu? İyi, daha iyi tuttu mu?
Ee, kanka başka bir yere patlattım bu sefer. <laughs>
Arkadaşlar e, size şu kadar söylemeliyiz.
Biz videoda boş yaptık. <laughs>
Boş yapıyoruz ama işimizi yaparken yapıyoruz.
Oğlum ben video dışında söylemiştim, video durdurdum.
Arkadaşlar ara ara durmalarımıza bakmayın. Ara ara atışıyoruz.
Pislik. <laughs> Var mı?
<laughs> Yok yok.
Pislik. <laughs> Tükürürdüm de şimdi. Şakasını yaptım bu arada o tükürük sesini.
Evet, tükürük değilsin.
<laughs> Terbiyesiz yere tükürüyorum.
<laughs> Arkadaşlar beş dakika sonra bakacağız size.
Keseceğim buraları. Evet arkadaşlar şimdi ustalığımıza bakıyoruz. Mükemmel ustayız bu arada.
Bokumu yesin.
Tabi değilsin kanka.
Başka bir yerde patlak olabilir mi?
Evet çünkü buradan çıkıyor bu sefer. Bu sefer buradan çıkıyor.
Koy bakayım bir daha.
Baksana oradan çıkıyor.
<laughs> Yok, başka bir yerden çıkıyor.
Değil mi? Tam şuradan çıkıyor.
Kanka buradan çıkıyor. Bak işte bakın buradan çıkıyor.
Şuradan, şuradan.
Şuradan şuradan.
Lan şuradan. Çakacağım ağzına.
Şurada sıklık var bak. Bak bak.
Buradan ne alaka? Böyle sokuyorsun. Buradan mı çıkıyor? Buradan çıkıyor.
Bakalım. Bakalım sok hemen.
Lan çıkmıyor. Bak gördün mü? Bak tam şuradan.
Aynen aradan çıkıyor, aradan çıkıyor.
Tam şuradan. Tam şuradan.
Arkadaşlar bakın tam şurayı yapamamışız bak.
Tam şuraya.
Şöyle sökelim şurayı.
Oğlum kaç tane delik var bunda ya? Acaba iki tane mi var yan yana?
Acaba biz... Arkadaşlar bir dakika, biz beyin fırtınası yapacağız. Arkadaşlar üç saatlik bir beyin fırtınasından sonra <laughs> bir şeye karar verdik. Arkadaşlar sanırım biz
Birazcık daha yamuk yapacağım ben.
aynen on dakika sonra tekrar geleceğiz. Bu, bu yam olayını biraz daha yapalım. Aa. Çıkarttı lan çocuk.
<laughs>
Ay ben, ay ben çok. <laughs> Ay ben şok.
Ay vallahi geberiyorum sanırım. Kapanıyor galiba.
Oğlum bu ne alaka? Bu sefer de buradan çıkıyor. Acaba senin dediğin gibi buradan mı çıkıyor?
Arkadaşlar beş dakika daha. Arkadaşlar bakın yamayı açtım.
<laughs> Ya işte zibidi ya.
Arkadaşlar beş dakika sonra tekrar geleceğiz.
<laughs>
<laughs> Yamayı yapalım.
Evet, aynı bölüme geleceğiz arkadaşlar. Siz zaten gördünüz. Tabi bu kardeşimiz yamayı kurumadan açtığı için. <laughs> Bak ne yaptı biliyor musun?
Arkadaşlar ama
Şöyle yaptı ya. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum, daha kuruma. Arkadaşlar bu şaka yaptım. Evet arkadaşlar, şimdi yamamızı yaptık. Şimdi testimizi yapıyoruz. Bizim arkadaşım gibi çevirmeyeceğim.
yine bok olmayalım. <laughs>
Güzel arkadaşım.
Hani ben.
Bakın arkadaşlar, patla iki patladı, kapattık. Hiçbir sıkıntısı yok. Hadi şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Lastiği çıkartıyoruz.
Kanka bak şimdi. Bak hiç hava... Ananı, patlak mı lan bu?
<laughs> Sen çek lan elini.
<laughs> Şaka yaptım. Elimle şuradan bak.
Şimdi varsa çok fenasın ha. Böyle patladı sandım.
Hadi lan.
Arkadaşlar biz bunun havasını indiriyoruz. Evet, lastiği oturtmaya başlıyoruz ve size geri dönüyoruz.
Arkadaşlar şimdi herkesin yaptığı bir hata var. Önce şu bu e, sibop bölümünü takacağız.
Sibop'u takacağız.
Şimdi bakayım neredeymiş. Kafamı vurma, çakarım ağzına bak bu sefer. <laughs> Bak çakarım, yemin ettim çakarım. Ah. Oğlum sibop deli yok lan, ne oldu buna?
Arkadaşlar biz bulduk geliyoruz.
Heh, tamam. Tamam tamam, buldum buldum buldum.
Buldu. Buldu çocuğu. <laughs> Bu çocuk.
Ay açayım, çakacağım ağzına, anlayacaksın çocuğu.
Anam. <laughs>
Tövbe tövbe ya.
Çocuk çocuk.
Şimdi arkadaşlar bunu buradan delikten geçiriyoruz.
Kankacığım bunu biraz daha böyle kıvırabilirsin. Şimdi Sibop'un yanında ya patlamış.
Sibop'u taktık arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar gerisini Allah ne verdiyse. <laughs> Aynen gerisini artık Allah ne verse takacağız.
Oğlum bırak bırak. Bak işte çok çıktın geriye. Tamam şimdi arkadaşlar siz, siz onu geriye çekmeyin. Sadece koymak için. Sonra şuraya böyle çok rahat bir şekilde.
Tabi patlatmayın. <laughs> Yamamızı patlatmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar evet, ben böyle bir kere şey yapmıştım. Yama daha kurumamış. Bir koydum, yama içinden fırladı.
Arkadaşlar biz birinde çocuğa yama yaptık. Tam çocuğun bisikletini sürdük. Ço çocuğu teker yaptı. Tam bir gün sonra dedik çocuk geldi ki bana yaman patlak. Lan yaman patlamadan önce girip teker yapılır mı? Sonra onu bir de videosunu çekip YouTube'a atılır mı Allah aşkına ya? Diyor ben bir şey yapmadım, yaman patlak.
Tek teker yapmak zaten yere değdirmiyorsun. Arkaya bütün las. Kanka dur, sokamamış.
Ön lastikli bir de ya. Ön lastikli bir de ya. Arkadaşlar sen ön lastik arkadaşlar bakın e,
Arkadaşlar şurası zorluyor sonlarına doğru.
evet arkadaşlar çünkü bunun hiç kaymaması lazım ve azıcık bir yer kaldı. Biz bunu bıçakla yapıyorduk.
Uçak mı?
He.
Videodayız. Evet arkadaşlar. Poyraz.
Bence burasını bırakabiliriz. Arkadaşlar.
Aynen. Şimdi sonra bunu şişireceğiz.
Bir durduralım. Bir durduralım.
Biz durduralım.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
<clears throat> Devam ediyoruz.
Devam etmiyoruz.
Bana ne edeceğiz?
Etmeyeceğiz.
Bana ne?
Etmeyeceğiz dedim ben sana.
Arkadaşlar aslında biz bunu şey e, şeyini yapsak daha çok sevilir ha.
<laughs> Hadi devam edelim videoya.
Devam ediyoruz. <laughs>
Bir aradan sonra lastiğimiz şişti arkadaşlar. Taş gibi oldu, kesinlikle daha azıcık şişirmedim. Arkadaşlar siz de olmalı küçük pompalar almayın ya.
Büyük al ne oluyor? Ama küçükler de işe yarıyor. Şuraya tak. Küçükler işe yarıyor arkadaşlar. Mesela buraya takıyorsun, buraya takıyorsun. Cebinde taşımıyorsun. <laughs>
<sighs> Kanka öldüm.
Kanka kıracağım biraz da bombayı.
üç yüz elli milyonuncu çekişim. <laughs> Kanka sen mi yap azıcık? Ben çekeyim.
Tamam sen de ben çek.
Arkadaşlar bu para üç bu da göz <laughs> altı x zoom'umuzdan sonra videoya devam edebiliriz. Şimdi şişiriyoruz arkadaşlar. Suyumuz burada pislendi tabi. Hava da soğuk ya. Oğlum ne yapıyorsun? <laughs> Bakalım arkadaşlar. Şişmiş arkadaşlar bakın. Şimdi arkadaşlar lastiğimiz sapasağlam oldu.
Deneyelim patlatmayı.
<laughs> Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar işimiz bitti. Gördüğünüz gibi.
Çok güzel oldu. Ön lastik çaktırmayın, indi soğuktan. Bir hafta boyunca sürmez, ay bir ay boyunca sürmezsen soğuktan iner tabi.
Bir ay mı? Arkadaşlar bizden bu taşıdan üç hafta oldu. Da bir aydır su bekliyor.
Yok pardon lan. Aynen iki hafta boyunca sürmeyince indi soğuktan tabi. Şimdi bunu şişiriyoruz arkadaşlar, şaka yaptım.
Ben de kapalı.
Evet arkadaşlar şimdi kamerayı kendime döndürüp. Evet arkadaşlar videomuz bitti. Poyraz Efe çekiç gibi kullanıyorsun, çakacağım ağzını. otuz lira lan o. Evet arkadaşlar videomuz bitti. Şekil ben. Evet arkadaşlar lastiğimiz bakın sapasağlam.
Buldum buldum buldum. Hemen gel. Nasıl bitireceğimiz buldum.
Ne oldu?
Tamam kapat şimdi. Buraya